Bakın burada neler var? Hot Wheels arabalar var. Bakın. Kutuma atıyorum. Bir tane e, Hot Wheels araba kamyoneti var. Kutuma atıyorum. Bir tane de böyle gri araba var. Sepetime atıyorum. Kutuma attım. Böyle bir tane hmm, Hot Wheels araba var. Kutuma atıyorum. Böyle bir tane de e, yeşil araba var. E, kutuma koyuyorum. Bir tane de şöyle mavi kamyonet Hot Wheels araba var. Bakın arkadaşlar. Annemin gösterdiği gibi bir tane sarı araba. Anneme aldım. Bir tane de itfaiye arabası. Aa, bir tane de sarı sarı araba. Bir tane de gri Hot Wheels araba. Bir tane de yeşil yarış arabası, Hot Wheels araba. Bir tane de kırmızı araba. Hot Wheels taksi. Hot Wheels araba. Hot Wheels. Arabalarım. Sebi kutuma koyuyorum. Ay göremediniz mi? Arkadaşlar. Bakın. Tekrar size gösteriyorum. Önünüze koydum. Önünüze koydum önünüze. Bakın araba. Bakın araba. Bir tane daha araba var. Vinç. Evet, vinç. Bak. İyice bakayım mı ben onu bir dakika. Uuu, çok güzel. Bakın benim arabam. Bakın bir tane daha da araba. Bir tane daha araba. Bir tane daha da arabam. Bu kırmızı tır. Bu gri araba. Bu neymiş bilmem. Yeşil tek black arabam. Burada yeşil kamyonet. Kırmızı itfaiye ortak. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Güle güle.